Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu haftanın ikinci kostüm çekiliş e, etkinliğini düzenledik. Ee, normalde bir kişiye kostüm verecektik ama e, Aslı ablanız e, herkes sevinsin diye üç kostüm birden gönderdi. Kazanan arkadaşımız e, oyun içinde öncelikle Alper İncesu, e, Moskov'un kemik ejderha mızrağı kostümünü istemiş. Tebrik ederiz. E, daha sonrasında Alparslan kardeşim doksan beş, Alparslan doksan beş, o da Moskov'un e, kostümünü istemiş. Şimdiden hayırlı olsun kendisine. Son olarak da e, Tetra diye bir arkadaşımız, şu an onu arıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Neyse, herhalde şu an çok dolu e, şeyim. Ah, Tetra buldum. Kendisi burada. Arkadaşımızı tebrik ederim. E, Tetra arkadaşımıza Flywell'ın kostümünü istemiş. E, kazanan arkadaşları tebrik ederim. E, Aslı ablanız haftaya bir daha e, çekiliş yapmayı düze, e, düşünmüyor. Çünkü çok küfür oldu. E, canlı yayında bayağı bir küfür ettiler. Çok e, moral bozukluğu yarattı bu bize. E, biz insanlara iyilik yapmak isterken e, insanlar bize küfürle karşılık verdi kazanamayınca. Haftaya şanslarını denemek varken e, böyle bir etkinliğe son buldu. Ama yine de ben e, haftaya, haftaya bir çekiliş daha düşünüyorum. Tam emin değilim ama Aslı ablanızla bu konuyu konuşacağım çünkü Aslı ablanız bayağı bir üzüldü. Kazanan arkadaşları tebrik ederim. Ee, kazanamayan arkadaşlar e, haftaya bilmiyorum, bakacağız. Öncelikle e, çekiliş kuralları, e, abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. E, canlı yayınımıza katılmanız gerekiyor ve e, Discord kanalımızda e, aktiflik göstermeniz gerekiyor. Discord kanalı ne diye soran olursa bizim e, sohbet, e, canlı oyun konuşma programımız. Oyunda bu şekilde irtibata geçiyoruz birbirimize. Ee, bunun da linkini açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Ee, haftaya görüşmek üzere. Canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.